Kahramanmaraş merkezli depremler dördüncü ayında bölgede çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta son durum nasıl? Afşin'e gidelim. E, Tvnet ekonomi muhabiri Derya Yüce yanında konuyla bizleri bekliyor. Sözü onlara bırakalım.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin üzerinden dört aydan fazla bir süre geçti. Biz de şu anda depremlerin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesi, ilçesindeyiz. dört aydan fazla bir süre geçti. Bu süreçte en büyük problemlerden biri barınmaydı. Ee, şu an e, depremden etkilenen vatandaşların tamamı konteyner kentlere geçti mi yoksa çadır kentlerde kalan vatandaşlar hala var mı?
E, depremden etkilenen hak sahibi vatandaşlarımızın tamamını konteyner kentlere yerleştirdik. E, çadır kentimiz kalmadı ama kurulu çadırlarımız var. Burada da evi hafif hasarlı olmasına rağmen deprem korkusuyla evmek istemeyen vatandaşlarımız barınıyorlar. Ama çok sınırlı sayıda. E, vatandaşlarımızın bir kısmı kira yardımını, bir kısmını konteyneri tercih etti. Ve şu an itibariyle konteynere yerleştiremediğimiz hak sahibi vatandaşımız bulunmamaktadır. Yine köylerde, kırsal kesimlerde konteyner hizmetlerimiz devletimizin devam ediyor. Ee, kanalizasyon su bağlantıları, elektrik bağlantıları e, tamamlanarak hemşehrilerimize veriliyor. Bu noktada da iyi bir aşamaya geldik. E, şunu söyleyebilirim, bu tarih itibariyle Afşin'de, Afşin ilçesinde kırsal kesimler dahil hemen hemen konteynere yerleştirdi, yerleştirmediğimiz vatandaşımız kalmadı. Gelişmeler de oluyor. Kırsalda bir taraftan kırsal evlerin yapımına başlandı. Merkezde kalıcı konutların yapımına başlandı. Ben inşallah ilk iki ay sonra ilk kalıcı konutların teslimi yapılacak. Depremin on beşinci günüydü. Temeli attık, başlamıştık. altı bin konut yapımı devam ediyor. Konut yapımında da iyi bir durumdayız. Tüm deprem bölgesinde en fazla konut, kalıcı konut bizim şehrimizde başladı. Ama belli bir nedeni var. Biz deprem öncesinde yeni Afşin'i planlamıştık. Afşin'in elli yıl sonraki projeksiyonunu hazırlamıştık. Son on yılda Türkiye'de yapılan en büyük imar uygulamasını bitirmiştik. Bu alandaki kendi arazilerimizi hızla TOKİ'ye devrettik. Bu yüzden de planlı arazide, ki Afşin'de böyle bir özelliği var. Daha önce keşfedilmeyen, dağ başında değil de planlı imar alanında toplu konutlarımız yükseliyor, kalıcı konutlarımız. E, tahmin ediyorum önümüzdeki yıl bu aylara geldiğimizde bitmeyen konutumuz olmayacak. Çünkü etap etap başladı. İşte Şubat'ta başlayan vardı, Mart'ta, Nisan'da başlayan vardı. Bu ay başlayanlar var. Bir yıllık süreyi öngördüğümüzde ki daha da erken yapıyorlar. Önümüzdeki yıl bu tarihlere ulaştığımızda inşallah herkes konutuna, kalıcı konutlarına yerleşmiş olacak.
Başkanım peki e, İlk etaplarda depremin ilk günlerinde göç yaşanmıştı ciddi oranda. Tersine göç başladı mı?
Evet, özellikle okulların eğitime başlamasıyla birlikte Afşin'de tersine göç başladı. Ee, en son e, yaşadığımız Cumhurbaşkanlığı seçiminde de verilerden bunu gözlemledik. Yine G S M operatörü verilerini baz aldığımızda ki en azından bir e, yol gösterici olur. Büyük oranda dönüş var. doksan doksan beş oranında, yüzde doksan doksan beş oranında Afşin'de dönüş başladı. Kurban Bayramı süreciyle bunun biraz daha artacağını düşünüyoruz. Kalıcı konutların teslim edilmeye başlamasıyla da sanırım e, eski nüfusumuza ulaşacağız. Hatta ben şunu iddia ediyorum, bu e, gerek Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle çıkan organize sanayi bölgesi kararnamesi, gerek yeni yerleşim alanımızın hazır olması e, nedeniyle Afşin üç yıl içerisinde mevcut nüfusunu ikiye katlayacak gibi gözüküyor.
Peki şunu da sormak isterim. Normalleşme sürecinin aslında en önemli adımlarından biri de bölgedeki turizm, turizm faaliyetleridir. Kahramanmaraş da doğal ve tarihi özellikleriyle, güzellikleriyle aslında çok dikkat çeken illerimizden bir tanesi. Bu noktada yani yerli ve yabancı turisti bölgeye çekmek için hangi çalışmalar yapılıyor?
Ee, biz depremin gerçeğini unutmayacağız. Fakat deprem travmasıyla da hayatımıza devam etmeyeceğiz. Bir taraftan da normalleşmeye devam edeceğiz. Turizm de aslında hem ekonomik hem sosyal anlamda normalleşme ayağının en önemli ayaklarından bir tanesi. Ee, bizim burada bin altı yüz yıllık bir mirasımız var. Tarihi ve manevi mirasımız, Eshab-ı Kehf. Bunun yanında doğal güzelliklerimiz var. Türkiye'nin en yaşlı, jeolojik olarak en yaşlı dağ kuşağının içinde barındırıyor. En gencinin de içinde barındırıyor. Buranın doğal güzellikleri var. Ceyhan Nehri'nin önemli bir kaynaklarından Hurman Çayı. Yine bizim e, dünyanın en büyük tek parça lavanta arazisi ve Türkiye'nin ilk e, arı evi bulunan alanımız var. Özellikle apoturizm alanında çok önemli ki apoturizm son yıllarda gelişmekte olan bir turizm dalı. Yine e, tarihi değerlerimizi ön plana çıkaracak bir takım çalışmalarımız var. Bunların hepsi bir araya getirildiğinde Afşin'de özellikle alternatif turizm anlamında iyi merkezlerden biri oluyor. Maraş ilginç bir coğrafya. Bir taraftan Akdeniz, bir taraftan İç Anadolu, bir taraftan Doğu Anadolu. Yani bir taraftan da geçiş iklim özellikleri ve kültür özelliklerini taşıyor. Bulunduğumuz Afşin Çanağı böyle bir coğrafya. Bir taraftan e, Doğu Anadolu'ya, bir taraftan Akdeniz'e, bir taraftan İç Anadolu'ya komşuyuz. Bu bitki türlerinde çeşitliliği gerektiriyor. Floranın çok zengin olması sonucunu doğuruyor. E, çok farklı endemik bitkiler olmasına neden oluyor. Çok farklı coğrafi özellikler, güzellikler sergilemesine neden oluyor. Bir taraftan da kültür çok çeşitli. Bektaşi kültürü, Çerkes kültürü, Yörük kültürü, Türkmen kültürü hepsinin bir arada yaşandığı, kardeşçe yaşandığı bir coğrafyadayız. Bir zenginlik burası. Ee, bu anlamda da alternatif turizm anlamında bunun çok önemli olduğunu, değerli olduğunu düşünüyorum.
Ee, bölgemize de akademik çevrelerin ilgisi gittikçe artıyor. Bizim işbirliği yaptığımız Medipol Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi ile işbirliği alanları çeşitlenerek artıyor. Apiturizm ve mimariyle başlamışken şu an biyolojiyle devam ediyor. Önümüzdeki hafta yüksek lisans öğrencilerinden oluşan Hacettepe Üniversitesi ilk inceleme ekibi şehrimize gelecek. Özellikle Binboğa Dağları ve bölgemizdeki endemik türlerin tespiti için ilk aşama. Bunlar da akademik çevrelerde, bilimsel çevrelerde e, literatüre girmesi bizim tanınırlığımızı daha çok artıracak, daha fazla ilgi çekecek diye düşünüyorum. İnsanlar artık deniz kum turizminden vazgeçtiler. Doğa ve alternatif turizm peşindeler. Hani o da belli bir doyuma ulaştı. Apiturizm iyi bir açılım bu anlamda. Biz de bunu Hacettepe Üniversitesi işbirliğiyle e, fırsata çevirmek istiyoruz. Doğal güzelliklerimiz ve arımızla ki Türkiye'nin en değerli ballarından e, birisi Binboğa bölgesinde yetiştiriliyor. Bunlarda da AFŞİN Belediyesi Arevi, Hacettepe Üniversitesi, AFŞİN Belediyesi ortaklığı yapılan Arevi önemli bir lokomotif. Sisteme çiftçilerimizi de dahil etmeye başladık. Bir taraftan turizm geliri elde ederken bir taraftan da güvenilir gıdayla insanlarımızı tanıştırmak istiyoruz.
Efendim son olarak son olarak şu, şunu sormak isterim. E, talepleriniz ve ihtiyaçlarınız var mıdır? Varsa dinlemek isteriz kısaca.
Evet, deprem bölgesinde normalleşmenin hızlanması için öncelikle organize sanayi bölgesindeki yasal işlemlerimizin çabuk bitmesini arzu ediyoruz. Ben belediye başkanıyım. İşimiz hizmet ama hizmet parayla oluyor. Özellikle deprem bölgesinde e, İller Bankası paylarının, belediyelere aktarılan payların e, belli bir süre, iki yıl ya da üç yıl süresince artmasının bizim normalleşmemiz noktasında önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu tür düzenlemelerle e, inanın deprem bölgesi e, çok daha hızlı normalleşecek, çok daha e, hayatın içine bir an önce gireceğiz, travmayı atlatacağız diye düşünüyorum. İstirhamım odur benim.
Çok teşekkür ederim. Değerli görüşleriniz için, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrardan geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet, e, depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'tayız dedik. AFŞİN Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven'le bölgedeki son durumu, çalışmaları değerlendirdik. Aktarmaya çalıştık. Sözü size bırakalım.